Sen ki bu gecemin şevki ahengi, bir başkadır seninle gecenin rengi. Mazilerimin sırrı hem misafirhanesi. Sana geldim yine, Agora meyhanesi. Tükenmeyen derdim var, belki çare olursun. Oo, müdavimler toplanmış yine, bugün dolusun. Kadehlerin hesabı bu akşam benden olsun. Bugün gönlüm seninle, Agora meyhanesi. Ah, en yakın dostum oldu. Kaderim ve kadehim. Dertlerime ortak ol, bak şimdi seninleyim. Ben kendimi unuttum, sanki bilmezdeyim. Ama bugün misafirim sana, Agora meyhanesi. Kadehimde yudumladım onca dertlerimi ben. Yine bugün sokaklarda, şafakta gün doğarken yüreğimin sızısını kadehimde yudumlarken yine işte geldim sana. Geldim Agora meyhanesi. Sanki yürek sızımdı akıp gelen tellerde. Beni anlatan nota Hicazdı o namelerde. Onca mazilerim kaldı mazide, mazilerde. Bugün dert ortağımsın, Agora meyhanesi. Bir gönül hikayesiydi anlatsaydım derdimi, yudum yudum hasretle doldurdum kadehimi. Gönlümün sırdaşı ol bu gece, dinle beni değil mi? Bu akşam seninleyim, Agora meyhanesi. Ne dertlerim bitmişti, ne de derdim bitmişti. Kendimle değildim, kendim benden gitmişti. Artık şafak ağarmıştı, baktım saat beşti. Dert ortağım oldun benim, Agora meyhanesi. Gelip geçen maziler hepsi bugün benimle. Yüzleşmeye geldim geçmişimle, dünümle, yad etmeye çalıştığım o güzel mazilerimde. Yoldaş ol bana bugün, Agora meyhanesi. Bir küçük rakı ile karışık bir salata. Ben ayak uyduramadım bu düzene galiba. Geceler uzun usta, doldur bir kadeh daha. Dertlerime sırdaş oldun, Agora meyhanesi. Gariplere mekansa daha ötesi var mı? Dinleseydin derdimi, acep bu kadar zor mu? Sende buldum teselli. Beni anla, hor görme. Bu gece seninleyim, Agora meyhanesi. Ah, şimdi veda edelim. Yarın akşama kadar. Yarın yine beraberiz. Belki sabaha kadar. Yine maziye gittim. Gücenmeyiniz dostlar. Dertlerime sırdaş oldun, Agora meyhanesi.
Herkesin derdi başka, benimkisi bir başka. Anlasaydım, anlasaydın halimi, yenik düştüm ben bu aşka. İşte yine buradayım, devam edelim meşke. Ne olursun anla beni, Agora meyhanesi. Şimdi veda edelim, yarın akşama kadar. Yarın yine beraberiz, belki sabaha kadar. Yine maziye gittim, gücenmeyiniz dostlar. Dertlerime sırdaş oldum, Agora meyhanesi.
Agora Meyhanesi. Şiir Aydın Kılıçarslan. Mazideki Kalanlar.
Sen ki bu gecemin şevki ahengi, bir baş.